Şimdi <laughs> şu nervus troch, şurası nervus frontalis, şurası nervus frontalis, nervus infratidalis, şu gangliosiliare, bunlar nervus siliare birevestler. Bunun altında şuda nervus opticus, şu şu gözün altındaki nervus optikula sonra şu nervus alveolaris superior, nervus alveolaris superior ile nervus ile bir birleşip nervus maxillaris oluşturuyor. Şu nervus alveolaris inferior, superior ile inferior ile. Şu nervus lingualis, nervus lingualis ile nervus alveolaris inferior ile birleşip nervus mandibularis oluşturuyor. Hemen üstünde de ganglion otikleri var. Şu da ganglion sub mandibuları. Şu nervus vagus, Şuradan Prosa Stiloidos'un arkasında bir sinir gelmesi gerekiyor. Nervus Gros Bir tane makette o var. Şu Nervus göz Superior. Şöyle içeri giren de Nervus Laringos Inferior. Diğer adıyla Nervus Laringos Recurrens. Bu Ramus Cardiacus Nervi Vagi. Şu Nervus Fascialis. Şu Nervus Accessorius şu turuncus simpatikus, şu ganglion servikale superiusmuş, bu ganglion servikale mediusmuş, bu da ganglion servikale inferiyus, diğer adıyla ganglion servikatorasikum, diğer adıyla ganglion stellatum. Başka da bir şey yok.